Merhabalar, bugün PVC kapı ve pencereler hakkında sizlere bilgi vereceğim. PVC pencere ve kapılar dayanıklı, enerji tasarrufu sağlayan ve uzun ömürlü yapıları ile bilinmektedir ama yanlış seçim yaparsanız ciddi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Peki, PVC pencere ve kapı alırken nelere dikkat etmelisiniz? İşte en önemli 5 madde. Birincisi profil kalitesi ve kalınlığı. PVC doğramanın kalitesi uzun ömürlü kullanım için çok önemlidir. Pencere ve kapı profilleri en az 70 mm kalınlığında olmalı ve en az 5 odacıklı yapıya sahip olmalıdır. Kalitesiz ve ince profiller zamanla eğilip bükülebilir. İkincisi cam seçimi. Çift cam mı, üçlü cam mı? Isı cam mı, normal cam mı? Camlar sadece dışarıyı göstermez, aynı zamanda ısı ve ses yalıtımında büyük rol oynar. Enerji tasarrufu sağlamak için argon gazlı, düşük emisyonlu camlar tercih edilmelidir. Üçüncüsü conta ve yalıtım özellikleri. PVC kapı ve pencerelerin en büyük avantajlarından biri yalıtımdır. Ancak kötü conta kullanılmış bir pencere, rüzgar ve su sızdırabilir. EPDM veya TPE malzemeden üretilmiş contalar daha uzun ömürlüdür. Dördüncüsü kilit ve aksesuar kalitesi. Pencerelerinizin sağlam olması için sadece profil kalitesi yeterli değildir. Kullanılan menteşeler, kilit mekanizması ve açman kapama sistemleri kaliteli değilse, zamanla sıkışmalar ve arızalar yaşanabilir. Güvenliğiniz için çok noktalı kilitleme sistemleri tercih edin. Beşincisi montaj ve uygulama. En iyi pencereyi bile alsanız, montajı düzgün yapılmazsa verim alamazsınız. Doğru ölçü alınmalı, montaj sırasında izolasyon malzemeleri eksiksiz kullanılmalı ve profiller duvara tam oturmalıdır. İşçilik kalitesine dikkat edin. PVC pencere ve kapı alırken bu noktalara dikkat ederseniz, hem uzun ömürlü hem de konforlu bir kullanım sağlayabilirsiniz. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki sizce en önemli kriter hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın.